Bu Parkinson'la ilgili olarak, yani günümüzde Parkinson ve Alzheimer, özellikle beyin hastalıklarında artış var. Bunun sebeplerinden bir tanesi, önemli sebeplerinden bir tanesi zirai ilaç kullanımının fazla olmasıdır. Sebzede ve meyvede. Lütfen ben değerli köylerin, köylülerimize, bunu kullananlara lütfen bunun ölçüsünde kullanın. Tarım Bakanlığı'nın veya Tarım İl İlçe Müdürlüklerinin önerdiği ölçülerde kullanın. Ne bileyim, bir sezonda iki defa vermesi gerekirken on defa verenler var. Bakın çok büyük bir kul hakkını üstlerine alıyorlar. Çok büyük. Aman diyor malım, bu yağmur yağıyor, korkuyor şey olacak, bozulacak. Hemen üstüne zirai ilaç tekrar.
Bozulacak diye. İlaç.
Yapmayın. Yani çok büyük vebal alıyorsunuz. Size önerilen bir sezonda iki defa ise iki defa. Lütfen bunun için tarım e, il ve ilçe müdürlükleri var. Buradan ziraat mühendisleri size her zaman yardımcı olacaktır. Evet, Parkinson'un, Alzheimer'in, erken bunamanın üzerinde zirai ilaç kullanımının, fazla kullanımının çok büyük etkisi var. Önemli rol oynuyor. Onu söyleyelim. Evet, şimdi geldik Parkinson'da ne yapabiliyoruz?
Evet.
Evet hocam. Bir buçuk e, su bardağı suyun içine bir buçuk yemek kaşığı kuru baklayı atıyoruz. Yaklaşık on dakika kaynatıyoruz. Ilıdıktan sonra akşam yemeklerinden bir saat sonra tüketiyoruz. Bununla birlikte ginkgo biloba var. Bunu da bir su bardağı suda yaklaşık bir tutamı yedi dakika e, kaynatıyoruz.
Evet.
Akşam yemeklerinden
Onun ne olduğunu söyleyelim hocam. Ginkgo
Mabet ağacının yaprakları. Evet.
mabet ağacı. Bunu ilk kez duyuyorum hocam.
Mabet. Yani böyle demişler. Zaten bizim ülkemizin bitkisi değil. Bu uzak doğudan e, gelen bir bitki. Ama Anadolu'ya da yakışır, onu söyleyeyim. Çünkü çok hızlı adapte olabilen bir bitkidir. E, bu anlamda. Bu bak başka, onu da söyle kızım.
bir de karabaş var. O da yine bir su bardağı suda yaklaşık dört beş e, başak e, karabaşı atıyoruz.
Evet.
Akşam yemeklerinden iki saat sonra tüketiyoruz.
Tamam. Şimdi şu bakla var ya, bakla.
Evet.
E, Visifabia. Bu hadi favada derler ya, fava. Onun Latince isminden gelir o. Bunu Irving Carlson diye bir vatandaş bin dokuz yüz elli yılında işte diyor ki bu şeyin içinde, baklanın içinde dopa var. Bu dopa da Parkinson'a iyi geliyor diyor. Adamla alay ettiler.
Efendim işte böyle şey olur mu diye. Çünkü dopa ağız yoluyla bunun suyuna geçiyor ya, içtiğinizde e, tabii ki kana karışıyor, oradan beyine gidiyor ve dopamine dönüşüyor. İşte o dopamin de düşük olan, eğer bakın e, buradan biz onu dopa olarak alıyoruz bakladan.
Hı hı.
Suyunu kaynatıp içiyoruz, dopamine dönüşüyor ve o dopamin seviyesi eğer düşükse kişi Parkinson hastasıdır. Yani dopamin düşüklüğü Parkinson'a sebebiyet veriyor. Yüksekliği de zararlı. Eğer dopamin yükselirse biz o hastalığın adına ne diyoruz? Şizofreni diyoruz. Ha. Dolayısıyla işte baklanın içerisinde dopa var. O dopayı biz kaynatıp suyuna geçiriyoruz. Oradan ağız yoluyla içiyoruz. Tremoru da alıyor. Yani titremeyi de alıyor. Bunu hele hele tazesini bulurlarsa, taze fasulye şeklindedir bakla biliyorsun.
Oo, bayılırım dereotlu.
Evet. Evet.
Hocam bayılırım.
İşte ondan beş altı beş.
Sevmeyenlere de duyurmuş olalım. Çok kişi sevmez onu hocam.
Evet. Evet.
Ondan nasıl, e, tazesinden nasıl?
Böyle bir bardak suda beş altı tane e, baklayı kabuklarını ayırın.
Hı hı.
Kabukları da içinde dursun. Böyle bir yedi sekiz dakika kaynatıp için o titreme nasıl geçiyor? Tremor denir ona. Nasıl geçiyor? Hayretle görürsünüz. Şimdi eskiden ben şey yapmıyordum. Yani bunların pek kimya adını filan söylemiyordum. Yani üzümünü ye bağını sorma diye.
Sorma.
Vatandaş da hocam bir an önce sen şunun tarifini ver diyor. Geç onun kimyasını. Doğru vatandaş. Ne ilgilenecek şimdi? Cep telefonunun şimdi elektroniğini mi anlatacağız burada, değil mi? Bu da böyle. E, dolayısıyla evet, buradaki bakla,
Bakla.
Bakla, ginkgo biloba ve karabaş.
ginkgo biloba ve karabaş. Evet, bu üç tane.
Mabet ağacı, ben söyleyeyim onu da tekrar ismi. Şimdi hocam Ginkgo biloba'yı akılda tutmak da zor, söylemesi de zor.
Mabet ağacı.
Ama herhalde mabet ağacı deyince o yüzden şey yaptım yani iki kere.
Evet. Onun yaprakları ama mabet ağacının yaprakları.
Yaprakları şu.
Evet. Böyle çok e, hoştur yaprakları zaten. E, şunu söyleyeyim. E, bunu bu bitkiyi ölçüsünde kullanacaksınız. Miktarı önemlidir. Abartılmaması gerekir. Şifa bulayım diye önerdiğimiz hiçbir kürün miktarını artırmasınlar. Onu söyleyelim. Ha bak bu Irving Carlson'a sonunda ne oldu biliyor musun? Sene bin dokuz yüz ellide bu baklayı açıkladı adamcağız.
Parkinson oldu demeyin.
Dalga, dalga geçtiler adamla. iki bin yılında ne oldu biliyor musun?
Ne oldu hocam?
Irving Carlson'a Nobel ödülü verdi.
Nobel ödülü verdi. Ha, ben de Parkinson oldu sandım hocam ya.
Yok. Ve şu anda e, zannediyorum e, hayattadır.
Allah muhafaza.
Kendisini de tanırım. E, doksan altı doksan yedi yani hayattaysa Allah daha uzun ömür versin.
Şu Nobel'i uzun ömürler versin.
Bir bak elli yıl sonra, elli yıl sonra adama Nobel ödülü verdiler.
Kapatıyoruz. Nobel. otuz kırk yıl.